Allah
Gidiyorum, bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum, kokun hala üzerimde. Sana korkular bıraktım, bir değil başlangıçlar. Bir kendim, bir ben gidiyorum. Gidiyorum, bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum, kokun hala üzerimde. Sana korkular bıraktım, bir değil başlangıçlar. Bir kendim, bir ben gidiyorum.
Ay bu kızın geldiğinden beri gözyaşları dinmedi ya. Bir de çaresiziz ya. Çaresiziz yani, bir şeyler yapmak istiyorsun, yapamıyorsun.
Vallahi teşekkür ederim. Bu şarkıyla da bambaşka bir dünyaya gittim aslında. Bir anım vardı. <laughs> Gidiyorum bütün aşklar rüyamda.
Bırak şimdi anının sırası değil şimdi. Melek, yapabileceğimiz bir şey var mı senin için?
Yok.
Gel.